Siyaset bilimi ve kamu yönetimi mezunu olup da K P S S'ye hazırlanan arkadaşlar için kaynak önerisiyle geldim. Daha önceki videolarımda söylediğim gibi benim ana dalım siyaset bilimi ve kamu yönetimi, çift ana dalım ise uluslararası ilişkiler. K P S S alan sınavında kamu yönetimi branşında hangi derslerden sorumlu olduğumuza bir bakalım. Siyaset bilimi, anayasa hukuku, yönetim bilimleri, yönetim hukuku, aslında idari hukuku da diyebiliriz, kentleşme ve çevre sorunları, Türk siyasal hayatı. Bu bölümden mezun olan ve K P S S alan sınavına hazırlanmak isteyen arkadaşların birçoğunun kaynak sıkıntısı yaşadığını biliyorum. Şunu söylememde fayda var, endişelenmeyin. K P S S A grubu branşları arasında en kolaylarından birisi de kamu yönetimi. Kamu yönetimi branşında derece yapmış birisi olarak neden P kırk sekize hazırlandığımı daha ayrıntılı bir videoda zaten anlatmıştım. Kısaca özetlemek gerekirse kamu yönetimi branşına ait olan puan türünün meslek sayısı oldukça az. Yapılan alım sayıları da az olduğu için ben yönümü P kırk sekize yani hukuk, iktisat, maliye, muhasebe branşlarına çevirdim. Sözü daha fazla uzatmadan kamu yönetimi branşına ait olan kaynak önerilerine geçelim. Bizim alanda özellikle kaymakamlık sınavlarına hazırlanan arkadaşlar da bilir ki Ahmet Nohutçu demeden olmaz. Söz konusu K P S S olduğunda da ilk sırada Ahmet Nohutçu var. Değerli hocamız kamu yönetimi ismini verdiği ve iki ciltten oluşan kitabında bizim branşımıza ait olan çoğu dersleri toparlamış. Oldukça yeterli düzeyde bu dersler için farklı bir kaynak almanıza gerek yok. Sadece anayasa hukuku için ek kaynak almanız gerekecek. Bu noktada ise yine Ahmet Nohutçu hocamızın Anayasa Hukuku kitabı sizin oldukça işinize yarayacaktır. Farklı kaynakları önermeye devam edeceğim ama benim kendi fikrimi sorarsanız kamu yönetimi branşı için kesinlikle Ahmet Nohutçu hocamızın kitaplarından ilerlemelisiniz. Bu hocamızın kitaplarını ben kaymakamlık sürecine hazırlanırken de kullanmıştım. Tabii ki kaymakamlık müfredatı K P S S'ye göre daha ayrıntı olduğu için kaymakamlığa ait olan setten ilerledim. İkinci sırada Komisyon isimli kitabımız var. Bu kaynak birazcık orta düzey diyebilirim. Yani ek kaynaklar kullanılarak desteklenmesi gerekir. Ben yine de ek kaynak önerisinde de bulunacağım. Anayasa hukuku özelinde değerlendirdiğimizde Ahmet Nohutçu'nun kitabını zaten önermiştim. Anayasa hukukunda İndeks Akademi'den de ilerleyebilirsiniz. YouTube üzerinden ücretsiz bir şekilde anayasa hukuku ders videolarını izleyebilirsiniz ve ders notu oldukça uygun fiyatlı. Onu da satın alabilirsiniz. Böylece ekstra not tutmanız gerekmez. Üçüncü sırada dizgi kitaba ait olan Can Çelik'in yazmış olduğu Kamu Yönetimi isimli kitabımız var. Bana sorarsanız bu kitapta yine aynı şekilde kamu yönetimi branşı için tüm dersler açısından oldukça yeterli. Sadece anayasa hukukuyla desteklenmesi gerekiyor. Tabii ki ben üniversitede hocalarımızın bizlere kullandırmış olduğu kaynaklardan da faydalandım. İncelemek isteyen arkadaşlar için faydalı bulduğum birkaç tane kaynağı videoya ekliyorum. Çevre, kentleşme, Türk siyasal hayatı gibi derslerde biz sunum, makale artı P D F üzerinden ilerlemiştik. Elinizdeki kaynakları çöpe atmayın çünkü ilerleyen süreçte size lazım olabilir.